Herkese selamlar, herkese merhabalar. Sevgili dostlarım, bu videoda sizlerle veri okuma ve yazma işlemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi şöyle, e, Pandas aslında bizim verileri okuyabilmemiz ve veriler üzerinde işlemler yaptıktan sonra bu verileri yazabilmemiz için e, gayet kaliteli, kapsamlı bir kaynak e, sunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Özelleştirilmiş fonksiyonlar ve özelleştirilmiş bu fonksiyonların içerisinde yine özelleştirilmiş parametreleri bizim adımıza arkadaşlar gerçekten kaliteli bir şekilde sunuyor. Şimdi öncelikle basit bir şekilde ben bir e, C S V dosyası, yani bu virgüllerle ayrılmış bir Excel dosyası gibi düşünebilirsiniz. Bir Excel tablomuz var. Bunu içeriye almak istiyoruz. E, bunu nasıl yapacağız? Şimdi ben bir data frame değişkeninin içerisinde Pandas'ın içinde yer alan read C S V fonksiyonunu kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bu Excel dosyası olursa read Excel demeniz yeterli gibi gibi düşünebilirsiniz. Birden fazla burada formatta datayı alabilmenizi sizin adınıza sağlıyor arkadaşlar. Şimdi şurayı kopyalayalım. Ufaktan bir başlayalım. Mesela ben şöyle bir datamı alsam içeriye. Ve datanın şöyle isterseniz, e, alma işlemlerinden detaylı bahsedeceğim ama datayı da bir görelim. Dataframe nokta head diyerekten şöyle bir data varmış aslında elimde. Şimdi bunlar normalde virgüllerle ayrılıyor ama burada noktalı virgüllerle ayrıldığı için ve parametremiz de burada virgül olduğu için ayırmadan getirmiş. E, burada beraber bakacağız arkadaşlar. Ekstra detaylara gireceğiz. Şimdi şöyle yapalım isterseniz ufaktan, e, parametrelerle ben bu datayı nasıl okurum ondan bahsedeyim. Şimdi the data frame, e, params diye bir değişkenin içerisinde şöyle data frame param diye bir değişkenin içerisinde ben pandas içindeki read C S V fonksiyonunu çalıştırayım ve fi-, e, bu fonksiyonla şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. Hangi dosyayı okuyacaksın diyor. Şu dosyayı okuyacağım ben. Daha sonrasında şimdi sep ile beraber ben şöyle bir işlem gerçekleştireceğim arkadaşlar. Noktalı virgül. Ne yaptığımı şöyle bir görelim isterseniz beraber. Şunu bir çalıştırayım ben. Ve data frame params'ın içerisinde ben bunu bir okuyayım arkadaşlar. Nokta head diyerek ilk beş satırını mesela getirelim. Bakın gördünüz mü? Artık benim elimdeki yapı Aradaki ayracı noktalı virgül olacak şekilde parçaladı ve parçaladığı şeyi de bana getirmiş oldu arkadaşlar. Tabii bu kadar parametreden oluşmuyor. Çok daha fazla parametreye sahip olabiliyor buradaki yapılar. Örnek veriyorum. Header satırının konumunu e, belirleyebiliyoruz. Şöyle yapalım isterseniz. Header eşittir sıfır diyerekten şurayı bir çalıştıralım. Aslında bu varsayılan için e, yine sıfır olduğundan dolayı bir değişiklik oluşturmadı ama şöyle e, isterseniz bir aldığımızda aleni bir şekilde göreceksiniz. Şimdi buradaki olay şu. Ben ilk satırı kolon etiketi olarak ele alıyorum. Yani varsayılanla aynı mantıkta sıfır aldığım zaman e, ancak okunurluk için netlik sağlayan bir yapı oluşturuyor arkadaşlar benim adıma. İsterseniz bir de de ben bunu tutabilirim. Devam edelim. Devam edelim. Ee, benim bir names diye parametrem olabilir burada. Şimdi bu names parametrem e, sütun isimlerini kendiniz belirlemek istediğinizde kullanılır. Normalde city, population, işte e, G D P diyerekten bir değere sahip. Ama ben bu sütun isimlerini özelleştirmek istiyorum diyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar ve diyelim ki ilk sütunun adı senin şehir olsun. İkinci sütunun adı, biliyorum ya datayı, E, popülasyon ya da nüfus. Nüfus. Üçüncüsü de e, şöyle bir parametre olsun. Ya da sabit diyelim. Artık bu neyi, nerede neyi kullanmak isterseniz. Şöyle çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben sütun isimlerini de belirleyerekten bu datayı çekebildim. Yine devam ediyorum. Sadece belirli sütunları okuyabilirim ben. Ne demek istiyorum? Use cols diye bir parametre ile beraber gelip sadece sen gel burada şehir sütununu ve nüfus sütununu oku diyorum arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakın gördüğünüz üzere artık datayı alırken sadece datanın ilk iki sütununu benim adıma, yani şehir ve nüfus sütununu benim adıma alaraktan bir okuma gerçekleştirdim. Gayet güzel. Devam edelim. Ee, örnek veriyorum. İlk satırımız bizim açıklama satırımız olsaydı. Yani benim bu e, açıklama satırını burada datanın içerisinde yer e, vermemem gerekiyor. Bu kaliteli bir e, çalışma için önemli. Sonrasında silmekle vesaire uğraşmak adına, uğraşmamak adına ilk başta temizleyerekten getirebilirim ben buradaki yapıyı. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Skip e, rows diyerekten bir değişken atayacağım ve bir e, değerini getireceğim. Şimdi bakın Konya en başta geldi. Gördüğünüz üzere bunu none olaraktan temizleyerek geldi. Şimdi şöyle yapalım. Kontrol Z yapayım. Tekrar bir çalıştıralım.
Bakın Konya şeklinde devam eden bir yapı var. Şimdi ben burayı gelip biraz önceki gibi şöyle kontrol A şöyle yapalım. Şöyle diyelim, skip rows eşittir bir yaptığım takdirde Konya'yı none olaraktan getirecek arkadaşlar. Yani benim e, ilk satırımı atlayaraktan süreç gelecek. İlk satırım hiç gelmeyecek elimdeki datada, none diyerekten ilk e, satır başlayacak, Konya diyerekten değil. Bu açıklamalar vesaire olduğu durumlarda kullanabileceğiniz bir yapı arkadaşlar. Şimdi e, burada otomatik olarak e, süreçte sıkıntısız bir şekilde gelmiş. Ancak e, ben dosya karakter kodlaması da yapabilirim. Yani şöyle bir işlem ifade edebilirim. Encoder eşittir ya da encoding eşittir. E, şöyle U T F sekiz diyerekten bu datayı getirebilirim. Şimdi bu işlem benim ne işime yarayacak? U T F sekiz dediğim yapı arkadaşlar benim Türkçe karakterler, efendime söyleyeyim, e, İngilizce karakterler, işte farklı dilde belirli karakterleri okuyabilmesine de, e, olanak sağlar. Burada encoding işlemiyle beraber. Yani ne yapmaya çalışıyorum ben burada? Şunu, e, benim örnek veriyorum özel bir dilden gelen, e, İngilizce'de bunun karşılığı olmayan, e, harfler varsa bu harfleri de okuyabilmesi için burada arkadaşlar dosya karakter kodlaması gerçekleştirebiliyorum. Evet, temel olarak aslında en çok kullanılan parametreler ve dosya okuma şekli bu şekilde diye düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii, e, biz yukarıdaki gibi bir yapıyla da biz bunu okuyabilirdik. Ama şu an için, e, özel bir dosya olduğu için, işte, e, virgüllerle değil de noktalı virgüllerle ayrıldığı için, e, işte efendime söyleyeyim şurada ilk, e, işte varsayalım satırımız bizim açıklama satırımız olduğunu varsayalım. Ee, öyle olduğu için özelleştirdik ve bu şekilde getirdik arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir de okuma, e, C S V okuma kısmı aslında burada gerçekleştirmiş olduk. Şunu şöyle yapalım. Ee, şöyle diyelim. Heh. Şunu şuraya alalım arkadaşlar. Şimdi çalışsın. Tamam. Yanlış başlığın altına yazmışız bir an.
Bir de yazma işleminden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, örnek veriyorum, benim elimde bir e, data var. Ben bir datayı burada save etmek istiyorum. E, hatırlarsanız pandas data frame'leriyle biz burada çalışıyorduk. Şöyle bir e, örnek data frame'im olsun. Şöyle getireyim. İşte ürün sütunum var. Elma, muz, portakal, fiyat sütunum var ve stok sütunum var diyelim. Şimdi ben bu sütunları e, kullanarak bir dosya kaydetmek istiyorum. Şimdi burada basit bir şekilde arkadaşlar C S V dosyasına, yani bu aslında okuma kısmının tam tersi diye düşünebilirsiniz. Yazma kısmı olarak e, dosyayı yazabilirim. Ben kaydedebilirim. Output kısmına burada mesela e, kaydedeceğiz. E, ve buradan da indirebileceğiz arkadaşlar. Belirli çalışmalar yaptınız. Sonra da işte bu çalışmaların derli toplu halini e, kaydetmek istiyorsunuz diyelim. Şimdi data frame to save dosyasına ben şöyle bir işlem yapacağım. To C S V fonksiyonunu kullanacağım. Şimdi bu fonksiyonu kullandığım anda içine ürünler nokta C S V dosyası yazdığım için benim şu data frame'imi bir C S V dosyasına çevirecek ve C S V dosyasına çevrilmiş halini de kaydedecek arkadaşlar. Basit bir şekilde aslında işlem böyle tamamlanıyor diyebilirim. Şimdi şöyle bakalım beraber. Gördüğünüz üzere ürünler nokta C S V dosyası benim adıma kaydedilmiş. Hatta dosyayı da şöyle açıp bakalım. Şöyle görüntüleyemiyor muyuz burayı? Download edip bakabiliriz. Denerseniz bir download edip bakarsanız bu dosyayı kaydettiğini görürsünüz. Hatta e, import edebiliriz bunları vesaire vesaire düşünebilirsiniz. Hatta import edelim, görelim. Data frame e, bir diyelim. Pandas içindeki read C S V dosyası e, fonksiyonunu kullanarak ben şu output'taki dosyayı içeriye alayım. Sonra da işte e, data frame biri şöylece head diyerekten ekrana getirelim. Tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dosyayı da buraya yazmış. Okey. Burayı da temizleyelim. Şuraya bir devam edelim. Bu basit bir şekilde kaydetme halimiz. Ancak ben bunu daha komplike bir, e, özel bir yapıda kaydedebilirim. Nasıl ki biraz önceki dosyamız özel bir formattaydı. Burada da özel bir formatta kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapacağız. E, yine data frame to save data frame'ini e, ben yine to C S V formatıyla içeriye getireceğim. E, şuradaki blok gitmeseydi, heh, to C S V ürünler nokta C S V olarak biz bunu çalıştırmıştık. Bu burada kalsın bu şekilde. Şöyle yeni bir kod ekleyelim. Ve diyelim ki ben data frame to save Ee, burada da to C S V fonksiyonunu kullanarak şöyle bir işlem gerçekleştir dedim. Bu ürünler özel nokta C S V olsun. İşte sep parametresi olarak ben şöyle noktalı virgül belirleyeyim. Yani ayırıcı olarak virgül değil, noktalı virgülle ayırsın. Ee, index eşittir false diyelim arkadaşlar. Data frame'in içindeki index bilgisini dosyaya dahil etmesin. Ee, başka ne diyebiliriz? Header, pardon. Heh. Şurayı bir virgülleyelim. Header eşittir arkadaşlar true dedim. Yani gel sütun başlıklarını, e, yazma dedim arkadaşlar. E, başka ne ekleyebiliriz? Bir de encoding ekleyelim isterseniz. Encoding eşittir. Bu da U T F sekiz olarak kalsın elimizde. Şöyle burayı da bir çalıştıralım. Şurayı bir yenileyelim. Bakın ürünler özel olaraktan dosyamızı kaydetti sevgili arkadaşlar. Evet, temel olarak bir dosya yazma ve dosyayı okuma, e, işlemleri bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Belirli parametrelerle bu işlemler özelleştirilebiliyor. Sizin hem dosyanızın özel olması ya da sizin hazırlayacağınız dosyanın özelleşmesi için bu parametreleri kullanabilirsiniz. Birebir sistematiği aynı parametrelerin tek değişeni biri dosyayı okurken, yani içeriye projeye alırken, bir diğeri de projede oluşturduğunuz, e, data frame'i dışarıya aktarırken gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine de takıldığınız, kafanız karıştıran herhangi bir yer olduysa arkadaşlar sormaktan hiçbir şekilde çekinmeyin. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.